Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının dörtgenler denemelerinde deneme dörde geldik. Doğru, yanlış, boş, net, süre analiz yapıyorsun ve artık beğen. Ondan sonra başlayalım. Bismillah. Evet. F fonksiyonu falan falan olarak tanımlanmış. Şu demek, içeri bir dörtgen yazıldığı zaman fonksiyonda sonuç bunun çevre uzunluğuymuş. Buna göre F fonksiyonunda K L M'ni, yani K L M'nin çevresinden çıkar F G H'nin çevresini. İşlemleri bozuk yaptık. Tamam. Şimdi yaklaşalım. Kolay görelim. Şimdi deneme çözüyoruz sonuçta. Belli bir hıza ulaşmamız lazım. Y dersek burada Pisagor yapalım. Y'nin karesi artı dokuzun karesi direkt seksen bir yazayım. Eşittir bu uzunluğu verecek. Aynı uzunluk, o yüzden eşittir dedim. altının karesi artı yedinin karesinden ve onların sonuçlarını topla, e, net yazalım. otuz altı, kırk dokuz bunların kareleri toplamını eşittir. Y kare karşıya attım mı dört kalıyor. Y eşittir iki. Bunun çevresi kaç eder? altı, iki daha sekiz, yedi daha on beş, dokuz daha yirmi dört. Bunun çevresi belli. Yani E F G H yirmi dört. Bunun çevresi altmışa altmışı ve eşitliği gördüğümü bunu uzatırım. Neden? İkizkenarlıktan bura altmış altmış çıkar. Eşkenara döner. Bu da çift çizgi. E bura altmış tamamı yüz elli idi. O zaman şuradaki açım doksana döner. Eşkenar üçgen olduğu için bura altı ise bura altı. altı, sekiz, bura on. Şimdi geldi bunun çevresini bulalım. Çevre farkını bulacağız çünkü. sekiz, on sekiz, yirmi dört, otuz. Bunun çevresi de otuz. otuz eksi yirmi dörtten aranılan fark altı olarak bulunur. Yani bir Adana. iki. Ön yüzü kırmızı, arka yüzü yeşil renkli olan A B C D paralel kenarı biçimindeki kağıt şekil birde gösterilmiştir. Bu kağıt A C doğru parçası boyunca katlandığında D noktası D üssüne geliyor. Buna göre şekil ikide görünen kırmızı, yani burayı kastediyor. Bunun çevresi nedir? Katlama yapacağız. Yakınlaşalım arkadaşlar. Şimdi katlama yaptığın zaman şöyle düşün. Katlama yeri burası yap. Bu buraya geldi artık. Tamam mı? Kat ne yapar? Bu bilgileri tekrar tekrar kullanalım. Bu şekil bir paralel kenarda vermişti. Karşılıklı kenarları eşittir. Burası sekiz ise burası sekiz. Bura on üç ise katlandı. Burada on üç oldu. Başka ne yorum yapalım? Şu yorumu yapalım. Paralel kenarın özelliği. Şura A ise çaprazındaki açı da eşittir. A. Katlandığı zaman bu açı buraya gelmez mi? Evet. O zaman burada A olacak. E zaten bura B ise karşılıklı açılar burada B. Katlamadan sonra bura sekiz ise burada sekiz olmadı mı? Evet. B sekize bakıyor, B sekize. O zaman bu iki üçgen sadece benzer olmakla kalmadı. Eş üçgen olarak bulundu.
Yani bunun A'sı X'e bakıyorsa bunun A'sı da X'e bakar. Bu, e, şu açılara da C diyelim. Burada C olsun. Bunun C'si Y'ye bakıyorsa bunun C'si de Y'ye bakar. Şimdi katlama sonucu bu on üç kenarı buraya gelmedi mi? Evet. E buraya X artı Y eşittir on üç. Bana şu çevreyi soruyordu. Şu kırmızı çevresi. X, Y ve sekiz. E, X artı Y zaten on üçtü. sekizi de ekledim mi çevre değeri yirmi bir olarak bulunuyor arkadaşlar. iki. Denizli. Bir özellik hatırlatmasıdır bu. Köşelere A B C D harfleri yine isimlendirilmiş. A B C D eşkenar dörtgeni biçimindeki masanın üzerinde sabit duran karınca verilmiş. Bu karıncanın masanın B C, C D ve A D kenarlarında olan en kısa uzaklığı sırasıyla otuz, kırk beş ve elli beştir. Buna göre işte bu soru kökü de önemli. Karıncanın masayı A B kenarından terk etmesi için en az kaç santim yol olması lazım? Şimdi B C kenarına bu karıncanın en kısa uzaklığı ona dik şekilde gidişidir. Çünkü B C'ye böyle de gidebilir ama en kısa uzaklık değildir, uzatır. En kısa uzaklık dikliktir. Tamam, bu sırası ne dediği için otuz. Sonra C D'ye uzaklığı. C D uzaklığı. Uzaklık, en kısa uzaklık dikliktir. kırk beşmiş. A D'ye en kısa uzaklığı da diklik. Yani şöyle devam eder doğrusal olarak mantıken. Bu da elli beşmiş. Şimdi bu karınca, burada bulunan karınca A B kenarından çıkacak. Buradan da çıkabilir, çıkabilir, çıkabilir. En, en az yol alması için dikkat et, yine dikey şekilde çıkması lazım. Hiç yolu saptırmaması lazım. Bu da bir kuralı getirir bana. Bir eşkenar dörtgende bu kenara indirilen bu yüksekliğin boyu da buraya indirilen yüksekliğin boyu da eşittir. Buraya x diyeyim. Zaten e, karıncanın A B kenarına en kısa ne kadar yol almasını istiyorduk? X kadar diyelim. Bununla bunun toplamı yüksekliği verecek. X artı kırk beş eşittir. otuz ile elli beşin toplamı seksen beşi. X cevabımız buradan kırk olarak bulunur. üç Bursa. Şöyle yapalım. Gerçi soru kökünü okuduktan sonra gerek kalmayacak. Dikdörtgen şeklindeki pencereyi temizleyen dikdörtgen biçimindeki cam silme robotunun pencere kenarlarına paralel durumda iken verilen bazı uzunlukları birim cinsinden görülüyor. Bu robot farklı iki konumda ve yine pencere kenarlarına paralel bir konumda iken verilen uzunluk birimleri var. Buna göre x nedir? Şimdi şöyle düşünelim. Robotun tam boyutlarını bilmesem de şu geniş kısmına m diyeyim, uzun kenarına, kısa kenarına n diyeyim. Kısa kenar ne? Uzun kenar m. Şimdi sonuçta bu cam değişmiyor boyu. Kısa kenarını şöyle hesaplayabilirim. Bak bunların toplamıdır. altı m ve n ve n'dir. Yani on dört artı m'dir.
Sonuçta aynı cam kısa kenara eşittir. Onu da hesaplayalım. on iki x ve n'nin toplamı. on iki artı n artı x. Bu buraya gelsin. iki artı m n artı x'e eşittir. Bu benim elde ettiğim ilk bilgi olsun. Bir de uzun kenara bakalım. Camın uzun kenarı değişmiyor sonuçta. on, n ve on dört var. Yani yirmi dört artı n. Camın uzun kenarı on üç, altı ve m. Yani on dokuz artı m. Bunu buraya atarsan m n eşittir n artı beş. Bak m yerine n artı beş yazacağım. iki de burada eşittir n artı x. N'ler gider. iki artı beş yedi. Bu da zaten x aranan değeridir. Ne diyoruz? Edirne. Yine kural hatırlatması. Verilenlere göre A D uzunluğu nedir? Ona x diyoruz. doksan ise burada doksan. doksan, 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 otuz, altmış, doksan, kırk beş, kırk beş. kırk beşlerin karşısı kök altı ise burada kök altıdır. Ee, şöyle yapalım. Do, e, kırk beşin karşısı kök altı ise doksanın karşısı kök üç katıdır. Yani kök on iki oldu. O da iki kök üç demektir. Ee, otuzun karşısı kök altı ise altmışın karşısı üç kök ikidir. Burada iki kök altıdır. İki yola da yapabilirsin. Şu, burada Pisagor yapıp burayı bulabilirsin. E, bu iki kenarı buldun, x'i bulabilirsin. Ama ben bir kural hatırlatması yapalım. Denemenin bir kazanımı olsun bize. Herhangi bir dörtgen, herhangi bir özelliği yok. Bu kenarını çektin. Bu kenarını çektin. Köşesine pardon, köşegenine. Köşegenler dik kesişti mi? Çaprazdakilerin kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani bunun karesiyle bunun karesi eşit, toplamı eşittir. Bunun karesiyle bunun karesi. Bunun karesi otuz artı çaprazındaki kenarın iki kök altının karesi yirmi dört eşittir. iki kök üçün karesi eşittir x'in karesi. Bunu buraya attım mı on iki, elli iki eşittir x kare. E, pardon kırk iki eder, hata yapmayalım. İki tarafı da kökünü aldım. X dediğim değer yani A D uzunluğu kök kırk iki olarak bulunur. beş Ceyhan. Güzel soru bu. Paralel kenarmış falan falan. Şimdi oran soracak ya. Şuraya bir diyelim. E C bir olsun. Oran dediği için zaten x'li x'li bir şey demeye gerek yok. A B iki oluyor. Bu paralel kenarla karşı kenarları eşittir. A B iki mi? Ne diyeceğim o zaman? D C'nin de iki olduğunu biliyorum. O zaman buraya bir kalıyor. Peki güzel. Şu açıya alfa dersen bu da eşit gösterilmiş alfa. Paralel kenarda böyle bir Z kuralı var, öyle değil mi? Evet. O zaman burada alfa. Aha. Bununla bunun paralel olduğunu da ben şimdi anlıyorum. Çünkü yöndeş açılardan alfa gelmiş. O zaman bilinçli yapıyorum bunları. Yani şöyle çizeyim. Şununla şunun paralel olduğunu görüyorum. E bu kenar birebir böldüğüne, paralellik olduğuna göre bu kenar da birebir böler. Tamam mı?
Buraya M diyelim, M diyelim. Hiç gerek yok. Peki başka ne gibi yorum yapabilirim? Şimdi e bir de kenarlar birebir böldüğünde orta taban olmuyor mu? Tabanın yarısı. Bu bilgiyi ilk tutayım aklımda. Burada da bir kelebek benzerliği var. bire iki. O zaman ben şuraya diyebilir miyim? bire iki diyebilirim. Ama orta taban ya, orta taban da var işin içinde. Bunun yarısı olacak. Kesirlerle uğraşmayayım. Ben buna iki diyeyim, buna dört diyeyim. bire iki oranı var. E burada orta tabanda bu tabanın yarısıydı. altının yarısından buraya ne gelir? üç. Şimdi D F'nin yani ikinin ne oranı? E G oranı. E G de burada üç. iki bölü üç aranan cevap olur. altı Denizli. A B C'de eşkenar dörtgen verilmiş falan falan falan. Şimdi bir defa şuraya ne diyelim? M diyelim. A, E, M olsun. C, F ne olsun? E, F de ne oldu o zaman? Bunların toplamı. Yani burası M artı N. Başka ne gibi yorumlayalım? Şöyle düşünelim. M artı N'yi ben öyle bir parçalayayım ki şöyle bölünsün. Şöyle. Şura M olsun, N olsun. İlla öyle bir şekil vardır. Bir de ekstra çizim yapalım. Şurayı bir çekelim. Bakalım yorumunu görelim. Bu da bir sana kural, kural olsun. Bir eşkenar dörtgende bak. Şu köşegen üzerine diyelim şuradan bir nokta aldın. Çektin mi? Diğer köşegenden de aynı yere bir şey çektin. Orta nokta olması şart değil. Şu alanlar eşittir. Şu alanlar da eşittir. Yani şu A ise şura A, B ise B. Zaten bir cismin, dörtgenin köşegeni onu iki eşit alana böler. A artı B, A artı B. Bu mantıklarla ilerleyelim. Şimdi M'lik kısmı A'lık alan gelirse M'lik kısmı A'lık gelir. N'lik kısmı B'lik alan gelirse buraya B'lik alan gelir. Zaten ne demiştik? E şuranın alanı buranın alanına eşittir zaten. Yani buranın alanı da iki A artı B gelir. Şimdi alanları söylemiş bize. Şurada kalemi. A B F yirmi dört. A B F neresi? A B F. Bu alan iki A artı B idi. Bu yirmi yediymiş. Alan C D E. C D E. Topladım mı? A artı iki B'ymiş bu alan. Bu alanda yirmi dört. Taraf tarafa topla. üç A artı üç B eşittir elli bir. A artı B eşittir on yedi. Bak. A artı B on yedi. iki A artı iki B nedir arkadaşlar? otuz dört. Ee, bir dörtgeni köşegeni iki eş parçaya bölen de alan olarak otuz dört de burası. E, bütün alan otuz dördün iki katından altmış sekiz bulunur. yedi Edirne. Yakınlaşalım baba.
Bu dikdörtgenin alanı şimdi. Bak şuraya doksan diyelim. Şuraya ben M açısı dersem, N dersem ben buradan ilk çıkarımım ne olacak? M artı N toplamı doksan derece. O zaman burada otomatik M oluyor. Çünkü M ile N'nin toplamı doksan. doksan daha ekle bir doğru açı olsun. doksan M ise o zaman bura ne? Bu iki üçgenin bu üçgenle bu üçgene benzer olduğu çıktı mı? Çıktı. Yetmedi. Bu yetmezmiş gibi bakıyorum. doksan derecelerin yani karşısında, yani hipotenüsleri de aynı. O zaman bunlar benzer değil, eştir. Yani bunun M'si X'e bakarsa bunun M'si de X'e bakar. Bunun N'si sekize bakarsa bunun N'si de sekize bakar. Şimdi neyi soruyor? C D F E. Nere baba? C D F E. Buranın alanı soruyor. Sağla alanı nasıl bulurum? Tüm dikdörtgenin alanından bu dikdörtgenler var ya, iki tane eş dikdört dik üçgen pardon dik üçgen var. Bunların alanlarını çıkarırsam tüm alanı bulurum. İstenen alanı bulurum. Tüm alan nedir? Bir dikdörtgen alanı kısa kenar uzun kenarın çarpımıdır. sekiz çarpı x artı sekiz. Şimdi bunun alanını bulurken nasıl buluyorsun? Dik kenarlar çarpımının yarısı. Yani bunun alanı dört x. E, eş üçgenlerde bu da dört x. Buradan sekiz x'lik alanı çıkar. İçeri dağıt. sekiz x artı altmış dört eksi sekiz x. Cırt cırt. Ne kaldı? altmış dört. Aranan cevap olur. sekiz Ceyhan. E, kare diyor baba. Atla. Bir köşesi doksandır. üç parçaya bölünmüş. otuz, otuz, otuz. Karenin köşesi doksandır zaten köşe açısı. doksan, otuz, altmış, doksan, otuz, altmış. Şimdi başka nasıl yorum yapacağım ben? Ezber gidemem. Karenin bütün kenarları eşit mi? Evet. Bir kenarı şöyle çift çizgi ise burada çift çizgi. Buranın tamamı da buranın tamamı da çift çizgi. İlk ne oldu aklına geldi? Bu açıyla bu, bu üçgenle bu üçgen açıları aynıdır. Benzer. Yetmedi. altmışlarının karşısı eşittir. O zaman bu üçgenler eş üçgenlerdir. O zaman otuzlarının karşısı da aynı. doksanlarının karşısı da aynı. doksanın karşısında ben böyle gösterirsem bunun doksanın karşısında böyle. Aha ikizkenar çıktı. otuz ise yetmiş beş, yetmiş beş. Bura altmış, bura yetmiş beş ise bu açıya kaç kalıyor? kırk beş. Burası neresi? Bana sorduğu C F E açısı zaten. dokuz Edirne. Pardon. Hata yapıyorduk arkadaşlar. Hata yapıyorduk. Doğru çözüp yanlış işaretliyorduk. dokuz Ceyhan. A B C D yamuk. Tamam tamam. Bunun alanı yüz elli altı olduğuna göre A B C D'nin çevresi. Şimdi şöyle düşün. İkizkenarı gördüm ya, tepeden indiriyorum. Direkt aklıma o geliyor. Tabanı iki eş parçaya böler. on beş on beş. Şimdi alan nasıl bulunur? Bu yükseklik H. Ta, alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Alt tabanla üst tabanı topla. otuzla dokuzu topla. otuz dokuz. Çarpı yükseklik bölü iki formülünden alanı verir. O da zaten yüz elli altı birim kare olarak verilmiş. otuz dokuza böl bir, otuz dokuza böl dört. İçler dışlardan H sekiz çıkıyor. sekiz, on beş, on yedi.
Burada on yedi. E, çevre bulmak için şu uzunluk bana lazım. E bunu da çok zor bir şey olmasa gerek arkadaşlar. Şu on yediye ihtiyacım yok benim. Şunu kaldıralım. Şöyle yapalım. Mümkün olduğu kadar uzaklaşalım arkadaşlar. Güzel. E ben şurada da karşısına bir dik indirdim zaten benim olayım çözülüyor. Dik indirdim mi? Burada dokuzsa dokuz. altı kaldı buraya. sekiz ise sekiz, altı, sekiz, ondan burayı on bulurum. Şimdi gelelim, ben bunun çevresini istiyordu zaten bana. Çevresini bulmaya. on yedi, dokuz daha yirmi altı, otuz altı, kırk iki, elli bir, elli altı, altmış altı olarak bulunur. on Bursa. on bir diyelim. Üstten görünümü dikdörtgen şeklinde olan masanın yüzey alanı kırk sekiz birim kare, yüzey çevresi yirmi sekiz birimdir. İki bölmeden oluşan bu masanın kısa dik kenarları boyunca birleştirildiğinde görünümü şekil birde, uzun dik kenarları boyunca birleştirildiğinde görünümü şekil ikideki gibidir. Buna göre şekil birdeki masanın üst yüzey çevresi şekil ikideki masanın üst yüzey çevresinden ne kadar fazla? Şimdi bunun şu kenarına M, diğerine de N diyelim. Yüzey alanı nasıl bulunur? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Alan kırk sekiz. Çevresini diyor. Çevre iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar var. yirmi sekizmiş. iki ile sadeleştir. M artı N de on dört. Şimdi direkt görebilirsen güzel. İşleme yani tam sayı olduğunu görebilirsen. İki tane sayı var. Çarpımı kırk sekiz, toplamı on dört ne olabilir? altı ile sekiz. Kısa kenarı altı, uzun kenarı sekizmiş. E peki güzel. Diyor ki ilk önce kısa dik kenarları birleştiriliyor. altılar birleştiriliyor. altı, sekiz, on. altı, sekiz. Buraya yanlış yazıyorum. on. Bu sefer uzun dik kenarları sekiz ile birleştirilmiş. altı, on, altı, on. Bunun çevresi on sekiz. on sekiz de burada otuz altı. Bunun çevresi on altı. on altı da burada otuz iki. Ne kadar fazla? otuz altı otuz ikiden dört fazla olarak görülüyor. on bir Bursa. Şöyle biraz dayanışabiliriz. Bir mobilya mağazasının, işte bu sorular, kökler, ibareler önemlidir. Kare biçimindeki cam mekanında görünen küçük, orta ve büyük boy dolaplar kare biçiminde olup sol üst köşeleri cam mekanın köşegeni üzerindedir. Cam kareydi. Bunun köşegeni üzerine denk gelmiş çizimi de güzel yapılmış çizgisi. Küçük boy dolabın bir kenar uzunluğu bir, orta boy dolabın bir kenar uzunluğu iki ise cam mekanın dolaplar kısmında kalan görünen alanı mavi alan. Şimdi karenin köşegeni üzerindeymiş sol üst köşeler bak. Karenin köşegeni. Karenin köşegeni kırk beşe kırk beş böler. Şuraya dikkat edelim. doksan, kırk beş, kırk beş. Bu kare şeklindeki dolaplar. Bir kenarı bir ise burada bir. bir.
Bunun bir kenarı, yani şu yorumla da gidebiliriz. iki ise iki, iki. Burada kırk beş oluyor. doksan, kırk beş, doksan, kırk beş, doksan, kırk beş. kırk beşin karşısı iki ise burada ikidir. Yani bu dolap, bütün dolaplar da kare şeklindeydi ya. Büyük dolaplar da kare şeklinde. Bir kenarı burada dört ise dört, dört, dört. Aynı mantıkla doksan, kırk beş, kırk beş, doksan, kırk beş, kırk beş, kırk beşin karşısı dört ise burada dört. Şimdi mavi alanı nasıl bulurum ben? İstenen alan o çünkü. Tüm alandan dolapların alanını çıkarırım. Tüm alan bir kenarı sekiz birim olan bir karedir. Alanı da bir kenarının karesidir. Eksi. Bu dolabın alanı bir kenarının karesi. Değerleri direkt yazalım artık. Tüm alan bir kenarı sekiz olan bir kare diye alanı sekizin karesinden altmış dört. Büyük dolabın alanını çıkardım. Ortanca dolabın alanı bir kenarının karesi, yani ikinin karesi dört çıkarıyorum. Küçük dolabın alanı bir kenarının karesi de bir kenarı bir olduğu için karesi bir. Al, yani pratik yapabiliriz aslında, böyle deneme çözüyoruz sonuçta. Çıkarılacakların toplamı çıkardım yirmi bir. altmış dörtten yirmi bir çıkardım da kırk üç aranılan değerdir. on iki Edirne. Evet, güzel soru. Şöyle biraz yanında işlem için az buçuk yer açalım. Çünkü çok da işleme gerekebilir. İkizkenar yamuk şeklindeki bir levhadan elde edilen bir amblemin oluşum aşamaları aşağıda verilmiştir diyor. Peki. Başlangıçta levhanın taban uzunlukları altı ve on. O zaman kısa o altı, sekiz. Yüksekliği, pardon altı ve on diyordu, özür dilerim. Yüksekliği sekizmiş. Yükseklik dikey, dikey mantıkla sekizdir. Bu bir ikizkenar üçgen. Bunu da unutma. Tamam. Birinci aşamada levhadan taban uzunlukları bir ve üç birim olan parça çıkarınca geriye kalan altmış bir, alan altmış oluyor. İkinci aşamada geriye kalan levhadan taban uzunlukları bir birim ve yedi birim olan bir yamuk şeklinde parça çıkarılınca kalan alan kırk birim kare oluyor. Buna göre son durumda oluşan amblemin kırmızı iki kırmızı ile belirtilen çizgiler arasındaki uzaklık. Şimdi normalde sen şu parçayı çıkardın mı kalan alan altmış. Ben o zaman şöyle düşünürüm. İlk önce tam halini bulurum. Bütün alan. Bütün alan bulayım. Alt tabanın üst tabanı topla. Çarpı yükseklik bölü iki. sekiz eşittir altmış dört. Bütün alan altmış dört. Sen şu parçayı çıkarınca altmış kalıyormuş. O zaman şöyle diyelim. Bu parçanın alanı ne olacak? dört birim olmalı. Yüksekliğine H bir diyeyim. E buranın alanı dört. Çıkarılan parça dörtmüş. Başta altmış dört. altmış kalması için çıkarılan parçanın alanı dört olmalı. Çıkarılan parçanın alanı nedir? Alt tabanı üst tabanı topla. Çarpı yükseklik bölü ikidir. Bu dördü verir. dörtler gider. H bir eşittir iki. İlk kesilen parçanın yüksekliği iki.
Şimdi en son alandan, yani şu hal altmışmış alanı, şu parçayı da çıkarıyor, kırk kalıyor. altmıştan kırka düştüğüne göre şu çıkardığı parçanın, böyle içini boyayayım, alanı kaç olması lazım? yirmi olması lazım. Yüksekliğini de bunu ne diyelim? H iki. Burası da bir. E, oranın alanı e, yirmi olması lazım ya çıkarılan alanın. Nasıl bulunur? Alt tabanla üst taban topla yükseklik bölü iki. sekizi ikiye böl dört. H iki de buradan ne çıkar? beş. yirmiyi dörde böldüm mü beş. E zaten dikkat edin, başta yükseklik sekizdi. İkilik parçayı çıkardım. beş parçayı da çıkardım. yedi çıkardım. Şura şuraya iki kırmızı arasındaki istenen uzunlukta bir olarak kaldı. on üç Edirne. İşte sözel olunca öğrencinin kafası karışabiliyor. Dikkat et, soru kökü de önemlidir. Hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsüne eşit olan düzgün çokgen yoktur. Hiç direkt düşünemesen bile şekilsel olarak şöyle düşün. En kenarlı bir çokgen sağlıyor mu bakalım öyle bir şey. Bir iç açısının ölçüsü nasıl bulunurdu? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n. Bir dış açısı da üç yüz altmış bölü n. Bakalım sağlayan var mı? Gider. yüz seksene böl bir, yüz seksene böl iki. N eksi iki eşittir iki ise n eşittir dört. Böyle bir düzgün çokgen var. Bak dört kenarlı. Düzgün de dediği için bu bir kare. dört kenarı eşittir. Dikkat et. Bir dış açısının ölçüsü doksan, bir dış iç açısının ölçüsü doksandır. Böyle bir şey yoktur diyor. Daima doğru mudur? Hayır, yanlış. Vardır. Elemek önemli. Bir gitti. İkinci öncüle gelelim. Bir dış açısı derece türünden tam sayı olan yirmi iki farklı düzgün çokgen vardır diyor. Şimdi burada bir yorum yapacağız. Bir dış açısı en kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısı nasıl bulunur? üç yüz altmış bölü n. Bu ne? Dış açı. Bir dış açı diyelim. E bir dış açının tam sayı olması için bu ölçünün n dediğimiz kenar sayısının üç yüz altmışı tam bölmesi lazım. üç yüz altmışın bölenleri, bunu da çarpanlarına ayırarak bulabilirsin. otuz altı çarpı ondur. Burası dört çarpı dokuz çarpı iki çarpı beş. dört kere iki sekiz, ikinin kübüdür. dokuz üçün karesi çarpı beş. Bu, e, asal çarpan, asal bölenlerini ayırıyorsun gibi ifadeyi. E, bu formülü bilmen lazım. Üstlerini bir arttırıp çarpınca pozitif bölen sayısını buluruz. Zaten negatif açıda olamaz. Kenarda olamaz. Üstleri bir arttır. dört çarpı üç çarpı iki. Burada bir var ya. yirmi dört dersen yanılırsın. Neden? Düzgün çokgen diyor. Çokgen tanımında diyoruz kenar sayısı üç ve daha fazla olacak. Şimdi en kenar sayısı üç yüz altmışı bölen bir de var, iki de var. üç de var, gider. Bu ilk ikisini atacaksın. Tamam mı? yirmi dört. iki tane çıkar. yirmi iki tane tam sayı vardır. Yani iki doğrudur. iki olacak. ikinin olmadığı şıkkı da ben eledim. Geldim üçüncü öncül. Bana diyor ki bir düzgün çokgenin tüm köşegen uzunlukları birbirine eşittir diyor. Daima mı doğrudur? Bak, olabilir deseydi neyse. Ama daima doğrudur diyemem. Neden? Hemen seninle gelelim şöyle.
Bir çizelim. Beşgen çizdik. Bak buraya dikkat et. otuz altı, otuz altı bu da bir köşegen değil mi? yüz sekiz. Peki şu, e, şuraya dikkat edelim. E, yanlış örnek veriyorum, özür dilerim. <laughs> Beşgenin bütün köşegenleri eşittir. Doğru da her zaman doğru mudur yani? Çünkü beşgenden bahsetmiyor. Bir düzgün çokgenden bahsediyor. Hayır. Mesela düzgün altıgen çizelim. Düzgün altıgenin bu da bir köşegendir. Tam ortadan bölen de bir köşegendir. Biz düzgün altıgende şu ezberleri yapma, yapmadık. Pratik olarak aklımızda tuttuk. Ezber başka bir şey. otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni oluşurdu ya. Bunlar bir ise bura kök üçtür. Düzgün altıgenin pratiği olarak zihnimize neyi kazımıştık? Düzgün altıgenin en uzun köşegeni bir kenarın iki katıdır. E bütün köşegenler eşit midir düzgün çokgenin? Bak bu kök üç, bu iki. Daima doğrudur diyemem. Daima doğrudur diyebileceğim yalnız iki var. on dört Bursa. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.